Yılın son gününden hepinize merhaba. Hepimiz için zor geçen bir yılın kapısını kapatırken ben de bu yıl yaşadıklarımı özetleyen kısacık bir video ile uğurlamak istedim iki bin yirmiyi. Yeni bir yıl, yeni hedefleri, gerçekleştirmek istediğimiz planları ve güzel dilekleri ifade eder çoğumuzun hayatında. iki bin yirmiyi de böyle beklentilerle karşılamıştık belki ama o ummadığımız bir sürprizle geldi. Alışkanlıklarımızı değiştirdi, daha önce çok az kullandığımız bir sürü kelimeyi hayatımızın merkezine yerleştirdi. Ve maalesef etkisi biraz daha devam edecek gibi duruyor. Ama tüm bu olumsuzluklara rağmen kendi dünyamda gerçekleşen güzelliklere bir teşekkürüm var. Bir hedefim vardı ve bu hedefe ulaşmak için çok çabaladım. Ne kadar yorulsam da, yıpransam da, bir sürü şeyden fedakarlık etmek zorunda kalsam da hiç pes etmedim. Ve bu süreçte bana eşlik ettiğiniz gibi sonucu görürken de mutluluğu birlikte yaşadık bu kanalda. iki bin yirmi bitmeden hayatımdaki bir diğer gelişme de mutluluğa attığımız ilk adım oldu. Ve bu özel güne de tanıklık ettiğiniz için çok çok mutluyum. Hem güzel hem zor günleriyle aklımda kalacak olan iki bin yirmiye bu video ile veda etmek istedim. Umarım iki bin yirmi bir güzel sürprizlerle gelir. Umudumuzu kaybetmediğimiz, hayallerimizi gerçekleştirdiğimiz, zorlukları kolayca aşabildiğimiz sağlık dolu bir yıl dileğiyle.